Dava Aczmendi Nur hizmetinde bulunmak için önümüzde anne, baba, kaya gibi duruyorlar. Hizmetteki ehemmiyeti bilmiyorlar. Hizmet için rızalarından vazgeçmek zorunda kalırsak hizmet için feda edelim mi? Etme. Ama hizmeti geri bırakma. Ana babayı incitme. Ama hizmeti de bir milim geri bırakma. E nasıl edeyim? Edeceksin. Edersen, istersen edersin. İstersen edersin. Bazıları hiç çare bulamamış, deliliğe vurmuştur. Ana baba fazla üzerine gitmeyelim, çocuk iyice oynatacak diye serbest bırakmışlardır. Hizmeti bırakamazsın. Ana babayı da kıramazsın. Ana babasını rencide eden insan bozması bir canavardır. Ana babayı kıran dünyada aynısını görür. Anasına babasına ne yapmışsa ahirete kalmıyor o. Aynısını dünyada görür. Ahiretteki de ayrıdır. Mahmud Efendi boş ver. Ne soracaksın? Buyur.
Efendim bu hanımı isyan ederse ne yapacak?
He?
Hanımı isyan ediyorsa sarıya, cübbeye, sakala.
İkinciye evlensin.
Bırakamıyor da çocuklar da var.
E ne olur çocuklar var. Daha iyi. İki anası olur. Önce bir taneydi.
Ama şerli, şerli, şerli bir kadın.
Gülme, ciddi konuşuyorum. Çok ciddi konuşuyorum. Hiç gül, gülünecek şey konuşmuyorum yani. İslam'a göre yanlış yapan hanımın üstüne evlenmeyi ben müsaade ediyorum. Kendisi yapamıyorsa bize haber versin, ona destek olalım. Hiç şaka yapmıyorum. Ya adam gibi Risale-i Nur talebesi olur, hizmete girer veyahut da daha münasip hizmet ehli bir hanım getiririz. Bu işin şakası yok. Çok, çok ciddi konuşuyorum. Böyle sıkıntısı olan arkadaşlar özelden bana yazsınlar, tahkik edeceğim. Söz doğru ise maddi ve manevi destek verip o kardeşe evlendireceğiz. Ya adam gibi adam olurlar, evinin sahibi olurlar. Hırıltı, gürültü, pislik, meymenetliksizlik yapmaz. Hassa hoş bir evinin hanımı hatunu olur. İmana, İslam'a, Kur'an'a hizmet eder. Veyahut da o, o işi yapacak bir hanım getiririz o eve. Yani ona kızdığımızdan değil, demek beceremiyor bu. Becerecek birini getireceğiz yani. Kızdığımızdan değil, yerinde, yerinde otursun yani, bir şey demiyoruz. Ev, boşanmak isterse mal memnuniye. Mal memnuniye. Bu işi şuurlu ve kasıtlı olarak kasten söylüyorum.
Duyuyorum ki ailelerde çok büyük huzursuzluk var ve erkekler fındık kadar kalmış evlerde. Erkeği fındık kadar yapmış. Avucun içine almış, biliyor üstüne evlenmez. Efendim biliyor mahkemede boşanamaz, bilmem ne demez. Devlet ondan taraf, rejim ondan taraf. Oyun, film, fırıldak hepsi ondan taraf. Yanlış yapıyor. İslam'da özel şey var yani. İslam'ın özelliği halleder problemleri. Kendisine ev, kendisi evine, dinine, imanına, İslam'ına, çocuğuna, kocasına sahip çıkmıyorsa sahip çıkan birini getirmek mecburiyeti vardır. Mahmud Efendi, böyle bir sıkıntın varsa özelden bana yaz. Yaşına başına bakma, sana göre buluruz yani. Ha. Hanımlar reyini çekebilir benden. Hanımlar reyini benden çekebilir. Duyuyorum, çok uzun zamandır tahkik ediyorum. Evlerde kan kaynatıyorlar. Hiçbir şey yok ortada. Hiçbir şey yok, evde kan kaynıyor. Bu evi sulha kavuşturmak lazım. Çaresi de Allah'ın emriyle ikinciyi getirmek. Başka çare yok. Sual tamam mı Mustafa Bey? Peki. Dua talepleri var.